Merhabalar, hoş geldiniz. Biz Bursa'da yek örme olarak kadife, tıraşlı kadife, polar, döşemeli kumaş sektöründe, ev tekstili, çeyiz sektöründe ve evdeki bulunan bu kaymaz tavan halıların üst kumaşlarında Bursa'da güzel bir alanda bulunmaktayız. Firma olarak ciddi bir şekilde bir potansiyelimiz vardır. Buna istinaden daha verimli olması için, daha yeni ürünleri tercih edebilmemiz için, daha kaliteli ürünler piyasaya üretilmek için QXM marka kendinden tıraşlı havlu makinelerini getirdik. Makineleri getirdiğimizden bu yana gerek kalitesiyle, çalışmasıyla, randımanıyla, makinalarımızın çalışması aktif olarak hiç durmadan devam ettiği takdirde gerçekten bir kaliteli bir makineleri aldığımızı öğrendik. Yani makineler gelene kadar ciddi manada kafamızda bazı soru işaretleri yoktu değil. Vardı tabii ki ama hani çalışmadan görmeden de bunun önüne geçemiyoruz. Ama çevremizde bilindik olarak kendi Bursa'da bildiğim 30 tane 26 tane yakın piyasasının elinde olan farklı markalar olup da neden bu makineleri aldım, neden bunu tercih ettim dedikleri zaman makineleri aldıktan sonra çalıştırıp bünyemizde olup gerçek bir kaliteyi gördükten sonra fikrimizin ne kadar doğru bir karar verdiğini, aynı yolda bizle beraber tercih ettiklerini de sonradan onlar da kararlarını değiştirip biz QXM marka makineye dönmek istediklerinde bunu da gördük. Biz gayet makinamızdan, üretiminden, kalitesinden beklentileri çok çok üstünde geldi bize. Biz firma olarak da ki yapılan kumaşlarımızın renkleri vardır. Cidden onları da geçeriz. İşletmemizde, depomuzda hazır mamullerimiz vardır. Boyalı, üretim, ham, çiğ. Onlar da vardır. İsterseniz makine bölümüne doğru geçelim. Makinelerimizi bir görelim. Nasıl çalışıyor? Kartalarımızı, renklerimizi görelim. Çiğden nasıl kesiyor onu görelim. Makine randımanlarını görelim. Bence daha akıl verici, daha bir göze hoş gelir. Yani. İsterseniz buyurun. Şimdi QXM marka kendinden tıraşlı makineler. Zaten çelik yapısı olsun, bıçak kesimi olsun, tekli kapaklarda zaten kendisini bizzat belli etmektedir. Şöyle hav boylarına bakalım. Makine hazır kesilmiş mamullerden. Şimdi baktığınız zaman makinenizin ne kadar güzel bir kesim yaptığını şöyle yaptığımız zaman %1 tıraş oranı var bunda. Hani bir ton mamul ipliği makineye koyduğumuzda bir ton mamulü problemsiz bir şekilde bünyemize alabiliyoruz. Normal makinelerde kendinden tıraşlı olmayanlarda %13 ila 20 arasında bir tıraş firesi oluyor. Şimdi tıraş firesi oluyor. Şimdi bu tıraş firesini buradan muazzam bir şekilde firmanıza geri dönüş olarak ciddi anlamda bir %15'lik bir kazanç olarak bünyemize bu geri dönmüş oluyor. Gerçekten makinamızın tıraşlaması, kesimi çok harika bir şekilde. Ve biz Yani bu şimdi şunlar bıçaklarımız oluyor. İğnelerimiz burada oluyor. İnterlok şeklindedir. Bir de makinenin hava boşluğunun olması istenilen gramajda 190 gramla, hani 70'ten 70'e 70 grama kadar da düşebiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, makinamızın 70 gramla 360 gram arası her ipliği 150 denyeden 70 denyeye her ipliği çok rahat bir şekilde kesime de sahip, rahat bir şekilde çalışmasına sebep. Gayet de güzel bir teknik makine olmuş. Makinamızın mekik şeyi de budur. Çalışma olarak şöyle baktığımız zaman mekiği kaldıralım, bakalım çalışması. Her şekilde işçilik olarak da çok rahattır. Hiç problem yok. Yedek malzemesi, biz mesela makineleri aldığımız zaman yedek malzemesi gelmiyor. Yani iğne olarak bir eksik gelmişti ama siparişini verdiğimizde 5 gün içerisinde iğnemiz elimize geldi. Yurt dışından geldi ve Türkiye'de sadece bizde olmasına rağmen yedek malzemesi olmadan. Yani servis sahada gerçekten muazzam bir şekilde hizmet çok güzel bir şekilde geliyor yani. Makinamız böyledir. Daha sonra bu da aynı devamı, ikincisi. Bir de bu makinelerimizde şöyle bir şey var. Makinelerimiz 32 pıs, 36 pıs, 44 pısa kadar istediğimiz ende var. Biz bunları evde kapitone kumaşlarında, pike takımlarında, yorganlarda, halı sektöründe, çeyiz sektörlerinde her şeyde bayan giyim üzerine her dalda biz kadife kumaşta sektöre hizmet veriyoruz. Yani makinelerimizi gerçekten o konuda muazzam bir şekilde. Bir de şöyle döşemeli kumaşta düz, düz olan makinamız havlularda. Bir de bu var. Hepsi şeritli şekilde. Gerçekten makinenin kumaşı inanılmaz Raşel kalitesinde bir örgüye sahip. Bunu biz geldiği zaman hani standartlarının bu kadar üstünde olabileceğini gerçekten biz de tahmin etmedik ama benim kumaşa baktığımız zaman şimdi bizim genelde satışımız çiğ ve boyalı üzerine. Tam bitmiş olarak biz vermiyoruz ama bizim vermiş olduğumuz müşterilerden bitişte finişte mal bize geldiği zaman önümüze koyduğumuzda bundan bir iki sene öncesine, 3 sene öncesine kadar biz eski makinelerimizde mesela şöyle piyasada olan makineler havlu grubunda Orizo gibi, Kamyong gibi, Palmak gibi makinelerde biz mallar yaptığımızda bir standartlarla bir sıradanlık vardı. Ama bu kumaştan çıktığı zaman hani ben bunu söylemiyorum, sadece alanlar bir alt top alıp boyatıp mamul bittiğinde ya bildiğin sanki Raşel'e kafa tutan bir şey gibi. Yani bu da Raşel'e de kafa tutan bir kalite olduğu zaman da şimdi şöyle bir şey var. 300 kilo iplikten kalk 10 tona kadar yani çok az bir kiloyla da istediğim üretim verir. Bugün Raşel'de en azından bir 4-5 ton kadar bir iplik maliyeti var. Ama makinamıza bugün koyduğum zaman 500 kiloluk mamulle istenilen metrajları verebiliyoruz yani.
Yani bu konuda da makineden memnuniyetle güle güle görebiliriz. Gerçekten güzel bir makine. Yani seri kalitesi, yani işçiliği gerçekten güzel makinamızın. Şöyle makinamızın da mamullerine geçelim. 30-20 düz makinede 1.7 platında yapılmış Bursa İstanbul soğuk kumaşları 75'e 144 mikro iplikten zımpara görülüyor. Boya sonrası zımpara vesairesi işlem görüp ev sektöründe koltukçuların, döşemecilerin bizzat talep gördüğü, yani günümüzün bugün fiyatlarında koltuk takımları rakamları çok uçtuğu yerde döşemecilerin metre bazında döşemecilerin hakim olduğu kumaşları bunlardır. İşlemleri yapıldıktan sonra daha bir güzel oluyor. Aynısının bu hafif farklılığı vardır. Bunun şöyle bakıldığı zaman şöyle gelin isterseniz havana bir bakalım. Gerçekten muazzam bir asker duruşu derler. Muazzam bir şey vardır. Hani zımpara yediği zaman yani komple dalgalanma yok. Jilet gibi mal çıkıyor. Bu da kumaşın ne kadar şeffaf ve düz, pırıltısız çıktığını gösteriyor. Gerçekten de muazzam bir örgüsü var. Yani bu gerçekten çok iyi bir çalışma olmuş. QXM'e de bunun için ayrı bir teşekkür açmak lazım. Makinamızın kesmiş olduğu, kendinden tıraşlı mamullerin olduğu yer burası da. Zaten görüyoruz mamulü. Yani ne enine, ne dikine, ne ağreler, dalgalanma hiçbir şey kesinlikle yok. Zaten kumaşımız belli. Ne gölge, hiçbir şey yoktur. Kumaşlarımız şöyle söyleyeyim 1.50 eninden 3.10 enine kadar istenilen ende bu kumaşın hakimiz. İstenilen gramaj, istenilen şekilde kumaşı hizmete veriyoruz. İstenilen boyda. Zaten mamullerimiz de var. Onları da birazdan göstereceğiz. Şu şekilde gösterelim. Kumaşımızın sırtı valize denilen makinenin ayrıca kesme tıraşlı olduğu için arkada ne kusma ne vurma asla öyle bir şey yok. Ne bant izi ne mayızı asla yok. Gerçekten muazzam makineler. Geldiği zaman biz makinelerin sadece ipliğini koyup raslaktan gramaj ayarını yaptık. Yani teknik olarak da makineler hazır bir şekilde firmamıza geldi. Bunun için yani gerçekten çalışmaları muazzam olmuş. İsterseniz bitmiş boyalı mamullerimize geçelim. Şimdi kendinden tıraşlı makinelerde yapmış olduğumuz böyle bir ürünümüz var. Mesela halı sektörüne giden bir sektör. Bu yurt dışına gidiyor. Genelde Libya, Fas oraya gidiyor. Şimdi makine kendi kestiği için hiçbir şekilde bir tane dahi boncuk gibi kesilmemiş bir yer görülmüyor. Ve kumaşın enine bakarsanız, yani bugün şöyle bir şey gösterebilirim. Kumaşımızın bugün 2.80 enine sahip görebiliyorsak eğer 3.10, 3.20 enine kadar da biz bu mamulü çok rahatlıkla açtırabiliyoruz. İstenilen gramajda istediği şekilde ve bunun gramajını yaptırdığımızda likralı vesaire giyim sektörüne hitap edebiliyoruz. Bir de aynı mamulü çeyiz sektörüne yaptığımız mal var. Bunu da isterseniz şöyle bakın.
Bu da çeyizcilerin çok çok ev tekstilinde, sandıklarda, bu nişan gibi, abiye gibi şeylerde kullandıkları sandıklarda birçok şeye kullanılıyor. Yani bunun farklı renkleri kartlarımız var. 24 tane yakın farklı rengimiz var. Tabii ki aynı zamanda müşterinin rengi olduğunda renk çalışması yapıp müşteriye özel renkle yapabiliyoruz yani. Mesela farklı renklerde mesela kumaşlarımız böyle. Yani her renkten vardır. Eni de zaten görürsünüz 2.80, 2.85 enindedir. Yani sadece tabii giriş yaptığımız gibi değil. Yani 1.50 eninde de 1.65, 1.70, 1.90, 2.10, 2.30, 2.50, 2.40. Yani her ende yani 1.50'den 3.20'ye kadar istenilen en ve gramajda yani kaliteye sahibiz. Malımız da gerçekten güzel. Kendinden tıraşlı makinamızın QXM'in kalitesi zaten bellidir. Hepsi de gayet de güzeldir. Hiçbir şekilde problemi yok. Parlaklığı, cancanlı. Gerçekten kalite olarak muazzam bir şekilde üretilmiş. Yani bu açıdan da bizi böyle makinelerle tanıştırdığı için, çalışma fırsatı verdiği için biz ayrıca teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.